Hepinize selamlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Kai'Sa aldım. Kai'Sa oynayacağım. Epeydir videosu gelmiyordu. Elimizde hazır yüksekken video kaydını başlatayım dedim. Normalde arkadaşlar Miss Fortune alacaktım ama karşıdaki bot pre mi artık bilmiyorum. Karşı bota baktığınızda Miss Fortune'un biraz problem yaşayacağını zaten sizler de göreceksiniz. Bundan dolayı Kai'Sa tercih yaptım. Karşımızda Vayne ve Yuumi var. Siperlerine baktığımızda adamların siperlerine bakmayalım. <laughs> Her şeyleri var zaten. Bundan dolayı Yuumi gerçekten bir tık daha diğer supportlardan daha güçlü geliyor. Mesela Lulu da tamam yüz otuz beş saldırı hızı falan veriyor ama bu da işte gidip bitkinlik atıyor, ignite atıyor, işte heal atıyor. Her şeyi sağladığı için biraz daha problem yaşatıyor bence. En azından kendi şahsi düşüncem bu. E, maç biraz hard geçecek. Ona uygun oynamalıyız biz de. Eğer sizler de böyle hard maçları falan görmek istiyorsanız sizlerden ufak bir ricam var. Bir like atarsanız, abone değilseniz de abone olsanız gerçekten çok sevinirim. Yanımda Malphite e, support var. Solo queue girdim bu arada. Malphite support fena değil. Level beşimiz daha iyi diyebilirim. Level beşte de böyle ilk levellerde biraz poke atarsak, koridoru üstümüze alırsak, bak mesela şu an hata yaptım. Normal bir agresif supportum olsaydı daha üstümü cezalandırma olacaktı ama maalesef Malphite yani ilk başlarda, ilk seviyelerde ne yapacak? Q atacak. Başka bir hani vasfı yok şampiyonun. Şu bir iki tane poke atmaya çalışıyorum da. Cellat Allah'tan Kai'Sa hani alınıyor ya, Cellat'ı alıyorsunuz ilk başta. Öyle bir avantajımız olacak bu maç. O yüzden aldım daha doğrusu Kai'Sa. Çünkü Cellat lazım. Şimdi atıyorum Jinx aldım diyelim. İşte başka bir şampiyon aldığımı düşünün. E, Cellat'ı atıyorum ikinci item aldınız. E ama şimdi biz hemen alıyoruz ya. İlk item niyetine. O yüzden fayda sağlıyor derken Olaf'ı ben kısaca oynayacağım. Al bunu. Bir tane daha. Güzeliz de ben buradan kaçabilir miyim? Adam üç beş yaptı. Bizi çok değişik bir mekana soktu takım. <laughs> Ama elimden geldiğince orayı kerilemeye çalıştım. Yani onu öldürür mü? Bir tane daha vursa öldürürdü. Ha, Yuumi'ye baksanıza, can sağladığı, sağladığı cana bakmanız yeterli olacak. Yani gerçekten çok fazla can sağlıyor. Yani yanındaki adamın bir şey yapmasına bile hiçbir şey yok, gerek yok. Pat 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 vuruyor yani. üç bir başladı adam. iki bin beş yüz bir farma sahip. Yani gel de oyna. Biraz daha zorlaştı işimiz zaten. Yuumi biraz tehlikeli bir şampiyondu. Ama bir şekilde kazandırmaya çalışacağım takıma. Biliyorsunuz Kai'Sa ile fazlasıyla maçım var. Eskide takımdayken.
Bana Kai'Sa oynatıyorlardı. Bayağı da hakimim şampiyonu. Malphite gelene kadar adamlar bana üstünlük kuruyor. Zaten heal falan da atamadığı için biraz daha problem yaşıyoruz koridorda. Kennen bize bakmaya çalışıyor da bunları gelecek keseceğiz bilmem ne. Biraz zor ama level beş olmuş. Neyse bunlar kayboldu herhalde, orada totem mi var? Bir şey var yani, ben anlamadım, orada bir şeyler var ama. Farmı serisinden ittirelim. Cellad'ın çağrısı bitti. İyi bir haberimiz var size. Cellad'ın çağrısı bizim için gerçekten maç önemli. Ben bir base'imi alayım. Şöyle bir ping atayım da. Çıkalım buradan. Farmı bence eşitledik gibi. Yani adam üç tane kill aldı sonuçta. Ona rağmen kötü değiliz. Yani adam bir de Vayne. <laughs> Yanında da Yuumi'si var. Biraz problem. Ben genelde banlıyorum vallahi Yuumi'yi. First bizde değilse, supportum da Yuumi göstermiyorsa, Yuumi almayacaklarsa banlıyorum. Bu tarz bozuk e, şampiyonlara karşı oynamak gerçekten çok zor. Yani free win diyebilirim. Takımınız iyiyse bir de kesinlikle gerçekten free win. Koridoru pushlayıp tekrardan base alacağım bu arada. Çünkü Q'yu geliştirmem gerekiyor. Bu itemi aldıktan sonra zaten Q'muz gelişecek. Bu da gerçekten Kai'Sa'da önemli bir detay. Adamlar ejder'e başladı. Yuumi de şeyin içine girdi. Aslında engage'imiz iyi. Ama kaptırdı orada. Çünkü baksanıza kimse gelmedi adam akıllı savaşa. Ama bunları aldık bu arada. Ignite'imi gibi ölmeyelim de. Vayne'in flash'ı da boşuna gitti. Ne oldu kardeşim? Güzel. Yani bayağı önde başladılar. Bir tane ejder savaşı için, ejderi almak için fight'ı kaybettiler. En azından size şunu söyleyeyim. Bence daha erken e, reaksiyon gösterseydi takım hem Alev'i alabilirdik hem de arkadaşlar ne onun adı? Savaşı çoktan kazanabilirdik. Yani erken reaksiyon göstermenin avantajı var, haberiniz olsun. Bir tane daha base atalım. Bunlar itemle geldi. Mahvolmuşu bitirmiş. Yani o adamın item bitirmesi bizim de Q'yu geliştirmemiz eşit sayılabilir mi? Biraz bozuk ya Vayne. Mahvolmuş alınca gerçekten çok güçlü. Malphite'in şeysi yok. Ne onun adı? Ultisi yok. Ultisini bekleyelim mi diyeceğim ama ufak bir belki trade'e girebiliriz. Şimdi size bir tavsiyem olacak. Gerçekten işinize çok yarayacak bu vereceğim tavsiye. Şimdi ben gideceğim şu an Vayne'in karşısına. Vayne'e bir tane Q atacağım. Vayne'e bir iki tane hasar atmaya çalışacağım. Baktım hasarım güzel. Baktım adama hasar çıkartabiliyorum. Şimdi ben böyle olunca bu adama saldıracağımı söyleyeceğim size. Yani olayı umarım anlatabilmişimdir. Baktım hasar çıkıyor, saldırabiliriz. Ama baktım çıkmıyor, biraz daha farm atacağız. Demek istediğim bu. Yanında Yuumi'si var. Alev ejderini almışlar. Malphite'ın ultisi yeni geldi. Şu biraz poklamaya çalışalım.
Şuradan bir tane plate alsak aslında çok tatlı olacak. Tamam, plate aldım. Bence bunları keseriz ya. Kennen de geldi. Kule altı girmemiz bence okey. Ama Malphite'ın ulti başlatması lazım, ultiyle e, savaşı. Başlatırsa okeyiz bu arada. Hemen kuleyi alalım. Alameti de kazandık. Adamların mentali bence penta attı ya Fiora. Orada düştü. Bence problem yaşadılar. Tamam, kuleyi daha aldık. Mid'e dönelim. Rotasyonlu oynamanız gerekiyor. Şimdi Elo Grandmaster. Rakipte Challenger'da var, Grandmaster'da var, Master'da var. Artık Diamond falan var mı bilmiyorum. Bizim takımda var. Ee, bundan dolayı adamlar da ayık oynayacak. Bir de hemen push attık. Bu kardeşimize bir kimlik attım. Bunları. Bence bunları alab-, bence alabiliriz ya. Ultim kanka vardı aslında. Ben flash attım.
Bu gece benimle yaşıyor, benimle avlanıyor.
Çünkü adama bir tane vurduktan sonra ultiyle yanına giderim kafasındaydım. Başaramadık. Yapacak bir şey yok. Push'u aldım. Bir tur daha pushlasak mı diyeceğim. Vayne zaten görünmüyor. Şu an push kolay olacak. Mid'de kendini gösterdiler. Şimdi burayı ittirdikten sonra gideceğim, base alacağım. Tempo kaybetmeyeceğiz. Jungle'ı döneceğiz. Kendi hakkımız olan jungle'ı, yani üç beş tane artık ne kalırsa onu dönmeye çalışacağım. Elimden geldiğince oyundan düşmemeye çalışıyorum. Zaten taktiğimiz bu. Farm atacaksınız seviyeli bir şekilde. Yani atıyorum objektif varken geçip de yukarıdaki jungle işte minyonları falan dönmenin anlamı yok. Öyle söyleyeyim. Diğer ejder de bu arada dağ ejderi. Bizim için gerçekten önemli bir ejder. Çünkü takımda Fiora, Malphite, Olaf gibi şampiyonlar olunca, off tanklık şampiyonlar olunca yani dağ ejderi isteniliyor vallahi. Güzel oluyor. Burada bir ufaktan trap kurmaya çalışıyor bizim takım. <laughs> Adam gördüğünüz gibi öldü. Yapacak bir şey yok. Zınk diye kapattık. Dağ ejderi şu an free. Adamların şu an hiçbir şansı bence kalmadı. O penta attıktan sonraki o fight bence oyunun kaderini değiştirdi. Yani buradan neyi anlıyoruz? Her zaman ejderi alan adam oyunu kazanmıyor. Makro dediğimiz olay işte oyunu yönetmek, işte rotasyonlarımız, fight'a odaklanmamız. Her şey gerçekten çok etkili. Bundan dolayı ejder gitti, lose aldık, şöyle oldu, böyle oldu demeyin. Mentalinizi koruyun. Mid'de çocuklar savaşmaya çalışıyor. Şuna tekrardan bitkinlik attım. Suikastçı metasındayız da bir de. Gerçekten bitkinlik bayağı işe yarıyor. Tavsiye ediyorum derken vallahi ben o adamın oradan geldiğini görmedim. Bizi kesti. Eski build'e geri döndüm bu arada.
Runa'nın kasırgası alacağım. Daha sonrasında Solari'ye çıkacağım. Yani eskiden kastım Runa'nın yani. Yani şu an Fiora bayağı fat. O fight'ı o şekilde kazandık. E, alamet çıkacak. Alamet gerçekten çok önemli. Alameti almamız lazım. Çünkü öndeyiz ya bayağı. Önde olduğumuz maçta objektif vermeyelim. Yani benim en azından düşüncem bu. Objektif veriyorsak başka bir şey yapalım. Hani ejderi verdik ya ilk ejderi. Ne yaptık daha sonrasında? Fight'ı kazandık. Adamları kestik. Ace dedik. Bu kadar. Alamet alalım. Adamlar zaten gelmeye cesaret mi edemiyor artık. Gelmek mi istemiyorlar derken Shyvana da burada Q atıp çalmaya falan mı çalıştı artık orasını bilemedim ama bir yerden pushlayalım. Alameti de oradan kullanabiliriz. bir üç bir falan da yapılabilir aslında. Buradan ille, ille de gitmeye hiç gerek yok. Ama istiyorlarsa buradan zaten kuleyi rahat bir şekilde alacağız. Hepsi burada. Mid'den açtı bu arada alameti. Bir kişinin yukarı dönüp yukarıdan kuleyi ittirmesi bence gerekiyor. Yuumi'nin ultisini aldık. Tabi pozisyonu koruyup pat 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 vurduk. Gayet güzel bir şekilde savaşı kazandık. Fiora'nın yukarı gitmesi güzel oldu. Yukarıdaki kuleyi aldık. E, mid'deki kuleyi de düşürmeyi başardık. Adamlar da F F verdi. Yani kolay bir şekilde kazanabiliyorsunuz. Sadece nerede, nasıl oynamanız gerektiğini bilin. beş tane oyuncunun bunu yapması yemin ederim zor değil. Yani taptaki adamın push'u alıp ejder'e gelmesi, fight'ı Malphite'ın başlatması, kendinin başlatması işte. Benim arkadan pozisyon alıp vurmam. Yemin ederim zor bir hareket değil. Ya bunları lütfen yapın. Yeni sezon geliyor. Kendinize bir hedef koyun. Daha sonrasında zaten ben size yardımcı olmaya çalışacağım. Böyle rotasyonlarla, böyle tier listlerle destek olmaya çalışacağım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atarsanız, abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.